Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sık sık Türkiye aleyhine yaptığı konuşmalarla tanınan aşırı sağcı Yunan Çözümü Partisi'nin lideri Kyriakos Velopoulos, bu kez Türkiye'nin süper güç haline geldiğini itiraf etti. Yunanistan'ın Türk ürünlerine ek vergiler getirilmesi gerektiğini de belirtti. Yunanistan, Türkiye'nin dış politikadaki adımları ve Ege ile Doğu Akdeniz'de gerçek bir bölgesel güç haline gelmesinden duyduğu rahatsızlığı her fırsatta ifade ediyor. Başta Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları olmak üzere Türkiye'nin gücü karşısında çaresiz kalan ve ABD ile Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi şikayet eden Yunanistan'da bu kez de mecliste itiraf gibi sözler sarf edildi. Son olarak Yunan Meclisi'nde yapılan bir konuşma Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başarısından duyulan rahatsızlığı bir kez daha gözler önüne serdi. Aşırı sağcı Yunan milletvekili ve Yunan Çözümü Partisi'nin lideri Velopoulos, geçtiğimiz hafta yaptığı konuşmada Türkiye'nin bir süper güç haline geldiğini söyledi. Erdoğan'ın krizleri fırsata çevirerek Türkiye'yi Avrupa'nın ticaret merkezi haline getirdiğini söyleyen Velopoulos, bundan hoşnut olmadıklarını belirterek Yunan hükümetine çağrıda bulundu. Türk ürünlerine ek vergiler ve kısıtlamalar getirilmesi çağrısında bulunan milletvekili, Türkiye'nin Yunanistan'ın yanı başında büyüyen yeni bir süper güç olduğunu belirterek biz buna dur demeliyiz diye konuştu. Öncül sektörü olan sanayiyi düşük maliyetli yaptı. Tedarik zinciri açısından Çin'e kıyasla Avrupa'ya yakın olduğu için Avrupa'ya daha hızlı ihraç ederek ve daha ucuza satıyor. Ve başka önemli nokta, Türkiye Avrupa'nın yanı başında olduğu için ürünler zamanında, hatta kısa sürede ulaşıyor. Bu Türk ürünleri Yunanistan üzerinden Avrupa'ya ulaşıyor. Bu nedenle Erdoğan'ın başını sıkıntıya sokabilecek olan biz olmalıyız. Türk ürünlerine ek vergiler ve kısıtlamalar getirilmeli ifadelerini de kullandı.